Yine oyuncular için o dönemdeyiz. Oyun tanıtım dönemi. yedi Haziran'da Summer Game Fest etkinliği yapıldı ve çok sıkıcıydı. Sonra Devolver Direct etkinliği yapıldı. Bu etkinliklerde ilgimi çeken oyunları sizinle paylaşmak istedim. Ben bu metni yazarken henüz Xbox etkinliği yapılmamıştı. O etkinliği izledikten sonra da yeni oyunlar ekleyebilirim listeye. Hadi başlayalım. İlk oyunumuz Cuff Bust. Bu oyun online bir oyun. Oyunun olayı hapishaneden kaçmak. Fragmandan gördüğümüz kadarıyla her aletin işe yaradığı farklı yerler var. Tornavida havalandırma deliklerini açmaya yarıyor. Kaşık tünel kazmaya yarıyor. Karakter tasarımları da çok ponçik. Oyunu tek bir kişi geliştirmiş. Oyunun iki bin yirmi beş yılında çıkacağını biliyoruz. Oyun Steam sayfasında Türkçe dil desteğiyle gözüküyor. Çıktığında hep beraber göreceğiz. Tears of Metal. Bu oyun bütün tuşlara basmış bir oyun. Tür olarak epey karışık. Roguelike, co-op, hack and slash. Oyun tasarım olarak hoş gözüküyor. Oldukça da hoş duruyor. Belki roguelike bir oyunu co-op deneyim etmek eğlenceli olur. Oyun için henüz bir tarihi verilmedi. Kingdom Come. Bu seriyi hiç bilmeyenler için aşırı gerçekçi bir orta çağ oyunu olduğunu söyleyebiliriz. Gerçeklik seviyesini şöyle özetleyebilirim. Oyunda karakterimizin okuyabilmesi için alfabe öğrenmesi gerekiyor. İkinci oyunda da böyle şeyler olacaktır. Bir de oyuna ateşli silahlar eklenmiş. Muhtemelen kullanması epey zor olur. Oyunun bu yıl içerisinde çıkış yapacağı söyleniyor. Oyunda e, Türkçe dil desteği olacak. Slitterhead bence Summer Game Fest'in en akılda kalıcı oyunuydu. Bu oyunu yapan kişi Silent Hill birinci e, baş tasarımcısı. Yine bir korku oyunu yapıyor ve bu oyunda N P C'leri kontrol ediyoruz. Aksiyon kısmında karakter değişme, değiştirmemiz gerekiyor. Aksiyonu keyifli e, duruyor. Umarım güzel bir oyun çıkar. Herhangi bir çıkış tarihi belirtilmedi. Summer Game Fest'te benim ilgimi çeken oyunlar bunlardı. Geçelim Devolver Direct oyunlarına. Bu sunum çok garip bir sunumdu. Gerçekten çok farklı bir girişi vardı. Oyun olarak gösterdikleri oyunlar da bence iyiydi. Tenjitsu, oyunun oynanışı çok hoş duruyor. Oldukça akıcı animasyonlara sahip. Oyun yakın dövüş odaklı bir oyun. Ben bu oyun için heyecanlıyım. Çünkü oyunun yapımcısı, Dead Cells'in tasarımcısı. Ee, yeni bir yakın dövüş odaklı oyuna hayır demem. Hikaye olarak da güzel duruyor. Henüz bir çıkış tarihi belirtilmedi. Anger Foot. Bu oyunun bir F P S oyunu ama ilginç bir mekaniği de var. Bu mekanik karakterin e, giydiği ayakkabılar karaktere özellikler veriyor. Flash diye bir ayakkabısı var. Bunu giydiği zaman arka arkaya tekmeler atıyor. Bu sadece minik bir örnek. Daha bir sürü ayakkabı var. Oyunda ateşli silahlar da var. Oyun on bir Temmuz'da çıkıyor. Ayrıca şu an Steam'de bir demosu var.
Xbox etkinliği mükemmeldi. Direkt oyunlara geçiyorum. Call of Duty Black Ops altı bu oyunun bu listede olmasının nedeni çıktığı gün Game Pass'e gelecek olması. Hikaye olarak da birinci Körfez Savaşı'nı konu alıyor. Ben bu serinin sadece bir oyununu oynadım. Gördüğüm şeyler hoşuma gitti. Belki artık hikaye kısmına da biraz daha önem verirler. Oyun yirmi beş Ekim tarihinde çıkıyor. Sunumun efsanesi Doom The Dark Ages. Yeni bir Doom oyunu, bu sefer Orta Çağ'a gidiyoruz. Buna uygun silahlar var. Klasik shotgun'ın yanı sıra testereli bir kalkanımız var. Bu silah çok havalı duruyor. iki bin yirmi beş yılında çıkacağı ve ilk günden Game Pass'te olacağı belirtildi. Son oyunumuz South of Midnight. Bu oyunun ara sahneleri stop motion teknolojisiyle yapılmış. Yani oyunun ara sahneleri biraz daha düşük F P S ile yapılıyor demek. Oyunun savaş sistemi fena durmuyor. Karakterimizin neredeyse ışınlanmaya benzer bir yeteneği var. Oyun iki bin yirmi beşte çıkıyor. Umarım listeyi beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.